Şimdi sen son bir söz dahi söylemeden çekip gidiyorsun ya hani. Seni, seni nasıl affetsin yüreğim? Başını alıp gitmek kolay elbet. Bir de geride kalmak. Her şeyi sineye çekerken bu şehrin karanlığında bir başına kalmak var. Bu şehir sokak sokak işledi seni yüreğime. Kanayan bir yara gibi sızlayıp sızlayıp duracaksın sen içimde.
Seninle çocuktum ben. Aynalara konardı gülüşün. Adın geçse dost meclisinde derin bir hüzün dolardı içime. Saatler geçmezdi gecelerimde. İçim içime sığmaz, uyuyamazdım geceleri. Kar yağsa üşümez, fırtına kopsa üzerime sarsılmaz, yıkılmazdım ben. Utanırdı yüzüm. Gözlerin düşse yüzüme, düşse yüzüme.
Şimdi sen benim en kötü alışkanlığımsın artık. İçimde ışıksız kalan karanlığım. Düşlerimin en büyük hayal kırıklığı. Gençliğime ödediğim kefaretimsin. Ne fark eder şimdi? Ha sen vurmuşsun beni, ha kör bir kurşun saplanmış bağrıma. Bir damla kanım akmaz, dağlansa yüreğim idamlarda.
Korkarım ki hep sana yanacak gönlüm. Bir beddua gibi yapıştın yakama. Senden vazgeçtim geçmesine de söz geçmiyor be yüreğime. Şimdi gecelerim pusuya yatmış bir düşman gibi. Ruhuma yalnızlıklar sarıyor. Ağlasam kendi hallerime, gülsem içim kanar içime.
İçim kanar.
Şimdi sen hani ardına bakmadan dahi çekip gidiyorsun ya. Seni nasıl affetsin yüreğim? Ne fark eder şimdi? Ha sen yakmışsın kıvılcımları üzerime. Ha sönmeyecek bir ateş düşmüş yüreğime. Korkarım ki yanıp duracaksın hep içimde. Şimdi söyle, seni nasıl affetsin yüreğim? Seni nasıl affetsin?
Seni nasıl affetsin?